Genel izleyici için uygundur.
Günaydın efendim, iyi pazarlar. Her şeyden önceyle karşınızdayız. Doktorlarımla birlikte diyorum. Arzu Hanım, Arzu Ercan'la birlikte ve Erman Çekiç'le birlikteyiz efendim. Güzel bir pazar olsun. E biraz sporla mı başlasak, ne yapsak hocam?
Enerjiye devam diyelim.
Enerji ne, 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 ne diye başlayalım? Pazara enerjiyle başlayalım, hareketle başlayalım değil mi?
Aynen öyle. Hı hı.
Ee, hani belki de şeyi mi söyle, söyleyelim? Yani hep spor diyoruz, hep enerji diyoruz. E, egzersiz yapma, yaparken dikkat edilecek noktalarla mı başlayalım? Ne dersiniz?
Egzersizi aslında şöyle başlayalım. Egzersizi hayatımızın bir parçasını hale getirmemiz lazım.
Nasıl getireceğiz? Belki onunla başlamak lazım.
Çünkü biz e, hep bir konfor alanımız var. E, hep böyle hani yan yana gelip yatalım, işte hareket etmeyelim, rahat edelim, televizyon izleyelim. Ama e, egzersizi konfor alanımızdan biraz uzaklaşarak hayatımızın parçası haline getirmemiz gerekiyor ki ileride yaşayacağımız sıkıntılardan biraz...
<laughs> Televizyon izleyelim. O zaman şunu sorayım önce.
E,
Böyle yaş ilerledikçe tabii ki e, vücutta bir takım değişiklikler oluyor değil mi?
evet. Evet. Hı.
Ne tür değişiklikler oluyor?
Şimdi Arzu Hocam da bilir, ortopedik olarak bahsedecek olursak yaş ilerledikçe kas kütlemiz bizim azalmaya başlıyor.
Evet.
E, Kas kütlesi azaldıkça kas kütlesinin yerini yağ dokusu almaya başlar. Hatta bu yüzden yaş ilerledikçe daha çok kilo almaya yatkın hale geliriz. Özellikle bayanlar olarak söyleyeyim. Erkekler de alıyor tabii de.
Çok fena.
<laughs>
Hocam bize hiç iyi davranmıyor doğa yani.
Direkt bize.
Yaş aldıkça hakikaten zor.
Evet. Hı.
Hele menopoz sonrası daha da zor. Şimdi hamilelik konuşacağız.
Tabii.
Bir de hamilelikleri geçiriyoruz.
Hı.
Gerçekten kolay bir şey değil yani.
Aynen öyle. İşte yağ kitlesi arttıkça, e, geçen programlarda da söylemiştim. Kas kitlesi azaldıkça vücudun e, yük taşıma kapasitesi azalıyor.
Evet.
Kemiklere yükleniyoruz. Bundan sonra tabii kemiklerde de erimeler meydana geliyor.
Hı hı.
Arzu Hocam da bilir, kalp damar sisteminin değişiklikleri meydana geliyor. İşte damarlarda plaklar gelişiyor, aterosklerozlar gelişiyor.
Hı.
Merkezi sinir sisteminde değişiklikler oluşuyor, reflekslerimiz yavaşlıyor. Tabii bunların hepsi e, egzersiz yapmadığımız sürece çok daha hızlı ilerliyor.
Hı.
O yüzden egzersiz bizim bu sistemleri dinç tutmamız için, e, ayakta tutmamız için muhakkak gerekli bir.
Kalp damar için de düzenli aktivite önemli değil mi hocam?
Kesinlikle.
Ne, neden o kadar önemli?
Tabii ki. Hayatın kilit noktası egzersiz. Yani biz yürümek için, iskelet sistemimizin her noktasını kullanmak için yaratılmışız.
Hı hı.
E, hareketsiz kaldığımız zaman tamamen sapasağlam bir kişiyi üç gün yatırın. Dördüncü gün işte bacak damarı tıkanır, akciğer kapasitesi azalır, e, kullandığı akciğer alanlar azalır.
Ağrır değil mi? Evet.
E, yani biz aktif olmak zorundayız.
Hı hı.
Hiçbir şeye vaktimiz yoksa bile bir yerlere bir sporu sıkıştıracağız. Bir şekilde hareketli olacağız.
Tabii.
Hatta Arzu Hocam şöyle bir şey var, son yıllarda sedanter e, yaşam ölümü denen bir sendrom ortaya çıktı.
Hı.
Ne demek bu? İşte insanların dört saatten fazla hareketsiz kalması <clears throat> ölüm riskini yüzde seksen oranında arttırıyor.
Sedanter yaşamı biraz açsanıza ne demek?
Sedanter yaşam, şimdi bizim normalde <clears throat> kendi içimizde, ev içinde yaptığımız hareketler de var. Günlük içinde, günlük yaşantı içinde yaptığımız hareketler de var ama e, normal aktivitemizin dışında eve geldiğimiz zaman mesela iki saat, üç saat yatıyorsak, hareketsiz kalıyorsak ve günlük yapmamız gereken aktivitelerin altında kalıyorsa enerjimiz, e, bu sedanter yaşama gidiyor. Yani hareketsiz yaşama gidiyor.
Hı. Hareketsiz yaşam.
Evet.
Aslında teknolojiyle ve gelişen çağla birlikte daha hareketsiziz.
Evet. Hı? Aynen öyle.
İş güç belki daha yoğun ama değil mi hocam, doğru mu?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Önceden bir pazar kültürümüz vardı. En basiti, ben
Ya.
Pazar kahvaltısı mı?
İzmir'de geçti çocukluğum.
Evet.
<laughs> Ee, üç kez pazara gidilirdi Erman Hocam.
Evet.
Evet.
Babam bir kere yeşillik pazarına giderdi. Her yeri dolaşırdı. İki torba yeşillik alırdı.
Ya da o şeyleri çekerdik değil mi?
Yani tabii çekerdik.
Evet.
Hani öyle ya da böyle artık eve söylüyoruz. Eve geleceği saati bile belirtiyoruz.
Tabii.
Zili çalıp çalmamalarını bile belirtiyoruz. Yani her açıdan teknoloji aslında çağa yeni hastalıklar tanımlattı.
Tabii.
İşte sedanter yaşam, buna bağlı eklemlerimizin zayıflaması, belli yaştan sonra otururken kemik kırıkları görülüyor. Önceden duyar mıydık?
Otururken ne demek hocam?
Yani önceden insanlar seksen yaşında, doksan yaşında tarlada aktif çalışırdı.
Gerçekten. Hmm.
Hasta yaşını söylerdi. Ben Balıkesir'de de görev yaptım. Orada e, o bölgeden gelen insanları da ayrıca çok severim. Bakardım, yani inanamazdım yaşına. Şimdi Bursa'da bakıyorum, İstanbul'da bakıyorum, kalça kırığı. Ne oldu? Hiçbir şey yapmadım. Ayağım takıldı, şöyle bir durdum.
Evet,
İşte
Halıya takılıyor
zaten
bu
mesela.
hastalar düştük zannediyorlar. Aslında kalça kırıkları düşmeden oluşan bir şey.
düşmeden
Nasıl bir şey? Bir onu çok önemli çünkü çok yaygın.
Kemik erimesinden kaynaklanıyor.
Lütfen bir anlatın bunu.
Tamamen tamamen omurgalarda ve e, en çok kemik erimesi omurgalarda ve kalçada meydana gelir.
Çok önemli. Hı hı.
Hastalar özellikle gece ben e, teyzelere, dedelere şey derim. Gece muhakkak şeye kalkmayın, e, tuvalete kalkmayın. Çünkü en çok gece yürürken e, kemikteki erimeden dolayı kalça kırılıyor, öyle düşüyorlar.
denge.
Aslında düşmeye bağlı kırılmıyor.
Çok ilginç.
Buna da kalça e, ölüm kırığı deniyor.
Evet.
Tabii, tabii.
Yani ne kadar e, hoş olmayan bir tabir ama
<laughs> Yani <laughs>
Tabii, tabii.
ondan e, sıkıntı oluyor.
evet, biraz <laughs> ileriki yaşlarda meydana geldiği için.
Neden? E, evet, pıhtı oluyor, pıhtı atıyor, ek problemler oluyor, yürüyemiyor, akciğerde enfeksiyonu oluyor. Bir mekanizmayı tetikliyor ve hastalar o nedenle kaybediliyor.
Dolayısıyla zaten hayat e, özellikle kadın bölümünde kötü davranıyorken, doğa kötü davranıyorken, yaş, yaş, yaş alan insana da kötü davranıyorken biz bunun önüne geçmek zorundayız.
Evet.
Şimdi kötüleri söyledik ama altını dolduralım biraz, değil mi?
Aslında şöyle yapmak lazım. Şimdi hep egzersiz yapalım, egzersiz yapalım diyoruz ama e, konfor alanımızdan uzaklaşmak derken günlük yaşayacağı, yapacağımız aktiviteler de aslında bir egzersiz.
Evet. Tamam.
Yani nasıl diyelim, toplu taşımayla işe gidiyorsanız iki durak önce inin, iki durak mesafeyi mesela yürüyerek gidin.
Hı hı. Hı.
Asansör çıkmayın, merdiven inip çıkın.
Ya da e, ne diyeyim?
Hocam şimdi bizi izleyen şöyle düşünür. Zaten toplu taşımayla zor zor bela o şeye biniyorum, ediyorum, iniyorum. Bir de iki durak öncesinden ineceğim.
Evet.
sekiz saat, on saat çalışacağım. Tekrar iki durak. Yani biraz daha evde yapabileceğimiz şeyleri söyleyelim derim ben. Çünkü o kadar yorgun geliyor ki insanlar eve. Böyle sevmeyeceğiniz bir şey söyleyeceğim. Televizyonun karşısında yatar pozisyona geçiyoruz.
Evet.
Ki en tehlikelisinin bu olduğunu söylediniz.
Hı hı.
Belki biraz bunları da konuşalım. Evin içinde ne yapmak gerektiğine dair.
Yani şimdi herkesin e, geçenlerde de söylemiştim, vücut yapısı farklı. E, egzersizden egzersize fark var. E, bizim yapmayı hedeflediğimiz şey önemli. Şimdi e, çünkü üç dört çeşit farklı egzersiz programı var.
Evet.
E, aerobik egzersiz var.
Hı hı.
Mesela e, kas güçlendirme egzersizleri var. Onun dışında e, germe ve din, dinlenme egzersizleri var.
Hı hı.
Nefes egzersizleri var. Biz neyi bekliyoruz? Yani <clears throat> bunları aslında egzersiz yaparken kombine edip yapmak gerekiyor.
Peki.
Ee, ama e, mesela sadece nefes egzersizi bile yapsanız vücudun oksijenizasyonunu, beynin oksijenizasyonunu efendim?
Hı hı. Nedir mesela yapılması gereken en basit, en basit nefes egzersizi nedir mesela?
Ee, bir örnek göstereyim isterseniz. Çok basit bir örneği var.
Lütfen, çok mutlu oluruz tabii ki.
Ee, Arzu Hocam da bilir. Nefes egzersizi e, dik duracağız böyle.
Evet, evet.
E, ayaklar birleşik olacak. Omurga da dik olacak.
Tamam.
E, bir şeyimizi e, karnımızın tam böyle midemizin üstünde şu kosta kemiklerimizin bittiği yere bir elimizi de böyle e, göğüs kemiğimize koyacağız.
Şöyle koyacağız. Evet. Tamam. Tamam. Buraya. Tamam.
Ondan sonra ilk önce nefesi boşaltmamız gerekiyor.
Hı hı.
Nefesi boşaltmak için bu aşağıdaki karnımızdaki elimizle bastırıyoruz karnımıza. İyice nefesi boşaltıyoruz. Sonra burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz ki şey olsun, iyice dolsun.
Hocam şunu söyleyeceğim. Şimdi tam tersini yapıyorsunuz aslında, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Onu özellikle izleyicilere söylemek istiyorum. Sevgili izleyenler, e, göbeğimizi şişireceğiz nefes alırken. Öyle değil mi?
Evet, aynen öyle. Şimdi ilk önce, ilk önce, evet.
Ter, tersini yapıyoruz ya normalde.
İlk önce boşaltmamız lazım.
Yani aynen öyle.
Tamamen akciğer boşalacak. Sonra burnumuzdan dolana kadar, sonuna kadar nefes alıp iki üç saniye, dört saniye tutuyoruz.
Şöyle göbeği gösterirse
Ondan sonra
ve birkaç kez yapınca bu egzersizi baya baya bir, bir değişiklik hissediyorsunuz değil mi?
evet.
Doğru nefes almayı.
Aslında meditasyonun temel konularından birisi de bu. Nefes egzersizidir yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kaç kez yapmak lazım mesela bunu?
Yani günde dört beş kere bile yapsak yeterli aslında. O bile ruh halimizi çok değiştiriyor.
Hı. Peki bu nefes egzersizi en basitlerinden bir tanesi.
İnanın. Evet.
İkincisi ne dediniz? Başka ne yapmak lazım evin içinde?
Yani ev içinde yapabileceğimiz aslında e, kol bacak e, hareketlerini, kaslarını kuvvetlendirmek, buradaki yağları azaltmak için plank e, öneriyorum ben çok fazla.
Yani şu kollarınız üzerinde, evet.
Evet, çok zor bir egzersiz ama bunu yaptığınız zaman belinizde çalışıyor, kaslarda çalışıyor, ayaklarda çalışıyor, omuzlar da çalışıyor, kollar da çalışıyor.
Kolların dirseklerin üzerinde duruyorsunuz. Bir anlatın onu.
Evet, bacaklar düz duruyor böyle.
Bacaklar dümdüz duruyor. En sevmediğim hareketlerden biri sporda ama güzel, etkili yani.
Yapamam zaten.
Ee, evet, ilk başta bir on on beş saniyeden başlayıp sonra e, durabildiğiniz kadar duruyorsunuz.
Uzunca bir süre orada durmaya çalışıyorsunuz. Bir dakikaya kadar falan çıkarmak lazım.
Yani hiçbir şey yapamıyorsanız bu hareketi yapın günde iki üç kere, Bu bile yeterli aslında.
O bile hareketli. Merdiven çıkabilen merdiven çıksın, değil mi?
Evet.
Öyle anlıyorum.
Evet.
Hani bize kızmazsanız eğer e, önceden inin toplu taşımadan, bir iki yürüyün falan.
Yürüyüş yapabilen.
Hani hava güzelse en azından, değil mi? Öyle şeyler. Metroda belki merdivenleri çıkarak, inerek.
Yani ben şöyle öneriyorum aslında. Sevdiğiniz şeyi yapın.
Hah, evet.
Yani zorla gidip plank yaparsanız onu iki üç gün yaparsanız ondan sonra muhakkak bırakırsınız. Hı hı. Sevdiğiniz bir aktiviteyi yapın ki o size bir şey olarak gelsin, hobi olarak gelsin.
Hı hı.
Erman Hocam, şimdi sabah ben erken kalkıyorum.
Hı?
Duşa girmeden bir on dakika dışarı çıkıyorum.
Evet.
Kuşları dinliyorum, gökyüzüne bakıyorum, o sessizliğin tadını çıkarıyorum, sağa sola bakıyorum. Bir yere gitmek zorunda da değiliz aslında. Bir on dakika şöyle o hali görmeyi çok seviyorum.
Evet. Ben de bayılıyorum Arzu
Evet.
Çok seviyorum o hali.
hocamın bu pozitifliğine. Çünkü pozitiflikle başlayınca güne farklı oluyor,
Gün rahat geçiyor.
Evet.
değil mi?
Şimdi ben işe gittiğimde herkes bana günaydın diye yüzüme bakmadığı zaman ben bir on on beş dakika zaten o tadı çıkarmış, o negatifi atmış ve hastaneye <laughs> mutlu girmiş oluyorum.
Evet.
Yani o anları ölümsüzleştiriyorum, videolar çekiyorum.
Aynen öyle.
Bir gün bir kuş yuvasını izledim. Otoparkta arabamın üzerine park etmiş köşeye. İnat ettim. Annesinin gelip kuşu beslediği anı yakaladım.
Ah ne hoş, ne güzel.
Yakaladım. Ve ona belki binlerce kez o videoyu izledim. Yani demin çok doğru bir şey söylediniz. Sevdiğiniz şeyi yapın hayatta.
Evet.
Zor gelen hiçbir şeyin devamlılığı olmuyor.
Sizin hayatınızdan belki bir on dakikanızı aldı o ama ne kadar mutlu etti.
Evet, evet.
Aynen öyle.
Galiba mutlu olarak başlamak lazım.
Aynen öyle. Kesinlikle. Onu yapmak lazım.
Şimdi ben biraz daha tabii sağlık bölümüne şöyle döneceğim. Hamileler için.
Hı hı.
Ee, biraz onu konuşalım mı? Hamilelik dönemi, egzersizleri ve vesaire.
Evet.
Şimdi asla olmaması gerekir ama ben mesela yirmi sekiz kilo almıştım. Çok çok korkunç bir kilo yani.
Yazık etmişsiniz kendinize.
İdeal kilo çok değil sanki.
Efendim?
İdeal kilo değil mi?
Değil.
yirmi sekiz kilo. Hiç değil, hiç değil.
Bastırın <laughs> Erman Hocam.
Asla değil, vermezdi. Yani bana ikiz mikiz canım ikiz oldu diyorlar ama ikizle de alakalı değil.
Biraz. Evet.
Ben çok kilo aldım, fazlaydı.
Anneye yazık. Anneye yazık yani.
Ay, yazık gerçekten. O yüzden ama otuz kilo olan var, otuz beş kilo olan var.
O yükü taşıtana yazık. Aynen öyle.
Bunları duyuyorum. O yüzden hocam biraz anlatın lütfen.
Evet. Ee, şöyle ben üç hamilelik geçirdim. Birinde dokuz, birinde yedi, birinde dört buçuk kilo aldım. Ve üçü de üç buçuk kilo civarında doğdu.
Tabii.
Ee, siz de çok narin, naif bir bayansınız ama değil.
Çocuğun kilosuyla alakalı değil aldığınız kilo.
Aldığımız kiloyla o çok farklı.
Evet.
Şimdi e, hamilelik çok zor bir süreç.
Zor.
İnsanın psikolojisini de etkiliyor. Hani çoğu anne adayı e, hareket yapmaktan çekiniyor. Gerek kendine, gerek bebeğe zarar vermekten korkuyor ve duruyor. Aslında hem doğumu kolaylaştırıyor hem de bebeğin sağlığı için faydalı. Tabii her dönem her egzersizi yapamıyoruz. Bunun da bir sınırı var.
Hı hı.
İlk üç ay hafif tempolu, yavaş yürüyüşler öneriyoruz. İşte dışarıda yaparsa bunu daha da iyi olur. İşte hamilelik psikolojisinden çıkar, etrafı görür, rutin hayattan uzak kalmamış olur.
Düzenli yürüyüş yapmak önemli değil mi?
Düzenli yürüyüş. İlk üç ay Daha böyle kontrollü gidilmesi gereken bir dönem olduğu için biraz hem anne hem bebeğin alışma dönemi.
Evet. Tabii düşükler olabilir, bir şeyler olabilir tabii, evet.
Aynen. üç ile altıncı ay biraz havuz egzersizleri, suda yapılan egzersizleri.
Ha.
Çünkü Erman Hocam da bilir, şimdi denge merkezi değişince biz çok tuhaf yürüyoruz.
Değişiyor. Hı.
Mesela bir hamile bayanın yürüyüşü çok tatlı oluyor. Bir paytak
Hı.
Hocam hiç tatlı matlı değil.
paytak, neden? Denge merkezi.
Hayatımın en komik yürüyüşüne sahiptim. Neresi tatlı?
<laughs> Denge.
Böyle böyle hakikaten şey paytak penguen gibi yürüyordum.
Penguen gibi diyoruz ha. <laughs>
Nefes alamıyordum. Bir de nefes alamıyorsunuz belli bir süreden sonra kilo geliyor.
Çünkü denge... Aynen. Kesinlikle. O kilo çok önemli.
Hakikaten o nefes egzersizleri, bilmiyorum hocam onları söyleyeceksiniz herhalde, çok kıymetli.
Kesinlikle çok önemli. Suda yapılan egzersizler işte düşme, kaza ve benzeri riski taşımadığı için üç ile altı ay daha güvenli. E, mutlaka e, hamile bayanlara mesela eski Osmanlı Sarayı'nda bile e, dans ettirirlermiş. Oryantal yavaş yavaş e, sakin müziklerle dans ettirirlermiş.
Allah Allah. Hiç duymamıştım bunu, çok ilginç.
E, evet, ben onunla ilgili bir yazı okumuştum. Çok da ilgimi çekmişti, aklımda kalmış. E, mutlaka dans edin. Bir müzik eşliğinde hem annenin, evet, annenin esnekliğini arttırıyor ve her şeyi bırakın, e, çocuğunuzla sizin ilk paylaşımınız oluyor.
Ki dans seven de bir milletiz aslında, değil mi? Evet.
İlk keyfini çıkardığı, tabii ki hissediyor hareketle.
Ve onu da hissediyor değil mi? Müziği hissediyor değil mi? Evet.
Sonra her dönem pilates yapılabilir. Mutlaka her pilatesi değil, her havuzda değil, her kontrolsüz, işte hijyenik olmayan alanda değil. Ama önce bir destek alarak e, hamilelik pilatesi yapabilir. E, ve e, mutlaka e, besinine, sıvı alımına dikkat etmesi gerekir.
Hı.
Gerçekten çok kilo almasınlar, yüklerini arttırmasınlar.
Hı. Şimdi bu işi bilenlerle spor yapmalarını özellikle tercih ediyoruz.
Evet, evet, mutlaka.
Çünkü hamilelik garip bir dönem, çok hassas bir dönem.
Hı hı. Kesin.
Dolayısıyla ona göre yapmak lazım. Ben mesela uzun süre yoga yaptım hamileliğimde.
Hı hı.
Ee, baya baya hoca eşliğinde, Enesyan Hoca çok da iskit, çok bilinen bir isim.
Hı hı. Hı hı.
E, ikiz gebeliği çünkü şimdi ikiz ve üçüz gebelikleri arttı hocam biliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla riskli gebelikler bunlar. Kolay da değil. Erken doğum olabiliyor, işte düşükler olabiliyor.
Korkusu yetiyor.
Birini kaybedebiliyoruz hocam, e, daha iyi bilirsiniz siz de öyle.
Hı hı.
E, dolayısıyla gerçekten e, fiziksel olarak e, annenin rahatlatılması lazım. Ben bayağı e, şey amuda mamuda kalktığımı bilirim o kiloyla ama e, hocayla birlikte.
Aslında doğum için de önemli. O kasları uzattığınız zaman,
Kuvvetlendir.
Tabii.
e, bel kaslarını, bacak kaslarını uzattığınız zaman, belli bir gevşekliğe ulaştığı zaman aslında doğum da çok kolay oluyor.
Tabii daha açıcı şeyler de yapıyorlar değil mi?
Evet. Hı.
Doğum, no, özellikle normal doğumu teşvik edici bir takım çalışmalar var hocam
Evet.
Var.
değil mi onlar?
Aynen öyle. Ve doğumdan hemen sonra da başlasınlar. Hani o korkuya kapılmasınlar.
Hı.
Ben bütün e, varis nedeniyle takip edip sonrasında gördüğüm hastalarım oluyor. Lütfen hayattan kopmayın diyorum. Çocuğu emziriyorsunuz, bütün dünyanız değişti ama e, Normal doğumsa altı hafta sonra, eğer hekiminin aksi bir önerisi yoksa, sezeryansa on iki hafta sonra aktif spor yapabilirler.
Hı.
Sadece hamilelikte gidişat da önemli. Hani o seyirin, o kontrolü yapıldığı sürece erken dönemde başlarlarsa e, işlerinde bir melek büyüyor. Onunla hayata başlamak çok güzel. O süreci yönetmek çok güzel. Ne kadar sağlıklı olurlarsa o meleği de o kadar sağlıklı büyütürler.
Aslında şurada şeyden bahsetmek istiyorum. Tam yeri geldi. Gebelik sonrası osteoporoz dediğimiz bir şey var. Gebelik sonrası kemik erimesi dediğimiz bir durum var. Çok sık atlanan bir şey. Erken dönemde hareket yaşamayan e, hamile ve anneler e, emzirdiği için kemiklerden tabii devamlı bir kalsiyum depolanması bebeğe gidiyor. O yüzden erken hareket çok önemli hamilelerde. Kemiğin kendini toplaması açısından.
Hmm. Hiç bilmiyordum, hamilelik sonrası öyle mi?
Evet. Hı?
Kemik erimesi olabiliyor çünkü sonuç.
Evet. Yani hamilelik ve emzirme dönemi sırasında yaşanıyor. O yüzden e, erken, mümkün olduğunca erken hareket edebilmek önemli ki kemiklerin kendini toparlaması lazım.
Hmm. Şimdi bir de hamilelik döneminde bu alınan kiloların yanı sıra e, bir de çok ödem oluyor.
Evet.
Evet.
Değil mi? Hani e, varis problemi yaşayanlarda da oluyordur.
Hı hı.
Normalde bile bir ben bacaklarımı falan hatırlıyorum. İnanın yani aslında kilo burada, arkadan hiçbir şeyin belli olmuyordu.
Ama baskı yapıyor, birikiyor, hormonlar değişiyor, alt üst oluyor.
Korkunç bir şey. Gerçekten şeyi hatırlarım hocam.
Hı hı.
Yatıyorum, yatamıyorum evet. Tabii. Böyle dik yatıyorum ve nefes alamadığımı hatırlarım. Şimdi bunun önüne geçmek için de hareket önemli herhalde.
Kesin.
Sadece hareket değil ama böyle ne bileyim bitki çaylarıydı ya da ödem atıcı neler önerebiliriz hamilelere?
Çok fazla bitki çayı günde bir tane, günde bir tane.
Önermiyor musunuz?
Çünkü onların hepsinde belli uyarıcılar var, belli kas gevşetici ve hamilelik sürecinde fazla alınırsa sıkıntı yaratabilecek maddeler var.
Hmm.
E, dolaşım sistemi içinde, kas iskelet sistemi içinde, annenin psikolojisi içinde hayattan kopmasınlar.
Hmm.
Hamilelik normal bir süreç. Ekstra yaşanması gereken bir süreç değil. Düzgün kontrolle, sporu yaparak, bol sıvı alarak, aktif hayata tutunarak devam etsinler. Çok güzel, onun tadını çıkarsınlar.
Ne fiziksel aktivite önerirsiniz hamilelere mesela?
Ne güzel. Ben hamilelik döneminde hiç kilo almadım.
<laughs> Çok şanslı bir hamileymişsiniz o zaman. <laughs>
Hep derler ya eşlerle beraber alınsın diye ama.
Erkekler her konuda. Vallahi çok şanslısınız. Siz hep tadını çıkarıyorsunuz
Siz ne tür
<laughs> Aynen öyle.
çocukların.
hareketler mesela önerirsiniz hamilelere?
Hı?
Ne, ne tür hareketler önerirsiniz siz mesela?
Hamilelikte.
Evet.
Yani benim hamilelikte ortopedik açıdan alt yani bacak kaslarının çok kuvvetli olması lazım.
Hmm.
Yani bacak yükü taşıma kapasitesini artırmamız gerekiyor. Hamilelik öncesi egzersizler var aslında. Yani e, özellikle beli, çünkü Arzu Hocam da söyledi.
Nedir mesela onlar? Şimdi söyleyecektim, bel çok önemli değil mi orada?
Evet. Bel çok önemli. Çünkü e, öndeki bir kilo arkaya on kilo olarak yansıyor.
Evet, evet.
Normalde zaten bir kadının e, ağır taşıma kapasitesi on beş kilodur. Maksimum on beş kilo <clears throat> kaldırmasını öneririz. Siz diyorsunuz işte on beş kilolar, yirmi kilolar, otuz kilolara kadar çıkıyor yani belli hamilelerde.
Çıkmaz mı?
Evet.
Tabii.
O yüzden e, belin e, taşıma kapasitesini çok e, artırmak lazım. Hamilelik sürecinden önce böyle bir hamilelik planlanma süreci varsa bel için e, çok basit egzersizler var. Yani İşte her, internette her yerde bulunabilir aslında. Köprü egzersizi var mesela.
Söylediniz siz yatarken köprü yapar gibi kal- kalçayı kaldırıp indireceğiz, kaldırıp indireceğiz değil mi?
Evet. Hı-hı. Kalçayı kaldıracağız. İndireceğiz. Bacakları havaya kaldırıp indireceğiz.
Evet, evet.
Belin yan kaslarını kuvvetlendirmek için işte sağa dönüp germe egzersizi, sola dönüp germe egzersizleri yapacağız.
Hı.
Aslında on on beş dakikalık bir şey, çok fazla süremizi alacak egzersizler değil ama hamilelik döneminde, altın döneminde oluyor.
Hı hı.
Çünkü e,
Şimdi hamilelikte yalnız tabii bu kas ağrıları çok oluyor.
evet.
İşte ödemden dolayı rahatsızlıklar, belki varis bile artıyordur, bilmiyorum, onu da sorayım.
Hı hı.
Ee, ama bir sürü ya ilaç da alamıyor hamile.
Alamıyorsunuz. Evet.
Ne, ne yapacak peki? Nasıl? Sadece fiziksel, hani şimdi bizi izleyenler çok eminim ki soru soruyorlardır bunları.
Evet. Hı.
Ben de onların şeyi olayım, sesi olayım. Ne yapacaklar?
O süreci bilinçli geçirecekler. En başta gerekirse bir diyetisyen eşliğinde o süreci takip edecekler.
Hı.
Ben hep şöyle izledim. Ee, bir tartı koydum. Her hafta tartıldım. Hiç kontrolsüz gitmedim.
Hı hı.
Ee, tabii ki yediğimiz, içtiğimize dikkat edeceğiz ama e, şimdi normalde e, tüm hormonlar değişiyor. Hepsi alt üst oluyor. İşte belli bir doğum sonrası kırk gün bile riskli. O kadar beden olarak hırpalanıyoruz ki aslında hamilelikte doğum sonrası tüm doğum döneminde kan sulandırıcı verip hiçbir sorun çıkarmayan varisler doğumdan sonra iş çıkarıyor.
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü içleri boşalıyor, göbeğin baskısı kalkınca geride o oluşan cepçiklerde kan hücreleri birikiyor.
Aa,
Karşımıza pıhtı olarak geliyor. Tüm hamilelikte rahattık, şimdi ne oldu?
Allah korusun tabii. Hadi bakalım değil mi?
Yani o, o dönem bile hani yaşlılarımız der ya, doğum yapan bayanın kırk gün bir ayağı risklidir, lütfen dikkat edin, yalnız bırakmazlar, yanında dururlar filan.
Evet.
Gerçekten o hormonların normale dönmesi bir süreç alıyor.
O kırk gün e, sihirli bir şey.
Kırkı çıktı mı hiç diyorlar.
<laughs> İşte onun
O çocuklar için
<laughs> Evet,
için diyor.
derler ama anne
bak ilk defa duydum ben bunu. Evet.
Gerçekten anne için de
için de
Kırkı
tabii
ve ben bunu
çıktı.
ki anlamak.
yaşayana kadar gerçekten anlamazdım.
Evet.
Evet.
Hocam kırk gün bir mucize.
Mucize.
Biz klasik erkek mantığı, kırkı çıktı bebek için düşünüyoruz. Bebek çıktı.
Yok, anne için de
Asla değil.
<laughs> Evet.
önemli. Anne de kendine geliyor, bir kendine geliyor.
Tabii ki.
Bebek de. Bebekte de bir değişim oluyor <laughs> gerçekten.
Bir değişim oluyor. <laughs> Bebekler zor.
Evet, evet.
Yani her yaşları ayrı zorluklar getiriyor ama kesinlikle,
Ama o kırk günde bir, bir mucizeler oluyor.
Evet.
Hakikaten oluyor yani.
kesinlikle. Yani kontrollü olmak gerekiyor. Artık size bağımlı bir küçük can var.
Hı.
Onu da düşünmeniz gerekiyor. Emzirme süreci de çok karmaşık bir süreç.
Tabii.
Yani siz ona, o sizinle ancak hayatta kalabiliyor. Onun için her şeyi yiyorsunuz. Benim bütün emzirme dönemlerim hamileliklerimden daha kilolu geçti.
Hı.
Daha endişeli oluyorsunuz.
Çünkü daha çok yemekte istiyorsunuz haliyle.
Daha çok yemek, herkes size ye ye diyor.
Evet.
İşte zayıfsın, böyle olmaz, süt olmaz, bu olmaz, yiyeceksin filan.
Zayıfsın, <laughs> böyle olmaz.
Yani gerçekten bayana karışan, trafikte bile karışıyorlar Erman Hocam. Erkeği görünce karışmıyorlar, bizi görünce hemen bir trafikte bile bayan olmak
<laughs>
O, orası ayrı bir program
her yerde zor. Her, her
O
konusu olması
yerde zor.
ayrı bir
lazım.
<laughs> Yani
program konusu, kavga çıkmasın.
<laughs> Erkek kadın
bilmiyorum artık.
Peki hocam, şimdi hamilelikte bir de hazır hamilelikte konuşurken e,
ilişkilerine girersek.
Hı hı.
bitirmeden az da sürem kaldı ama baş ağrısı da çok fazla oluyor.
Hı hı.
E, bunun önüne geçmek için bir şey var mı?
Baş ağrısı artık hepimizde çok fazla oluyor.
Evet.
Çünkü stresli yaşıyoruz, uyku düzenimiz yok. Ee, uykudan başlayayım.
Mutlaka uykuyla baş ağrısının ilişkisi çok kuvvetli.
Kuşkusuz.
Eğer sık baş ağrısı yaşıyorsak mutlaka uykumuzu bir sorgulamamız gerekir. Az da uyusak başımız ağrıyor, çok da uyusak başımız ağrıyor ve e, gün içinde e, uyku susuz kalmamamız gerekiyor.
Onu
Hı
Vücudumuzu
söyleyecektim tam.
hı hı.
susuz bırakmamamız gerekiyor.
Su çok önemli.
Hiçbir şey yapmasak bile tenimizden yedi yüz cc'ye kadar terlen sıvı kaybediyoruz.
Hı hı. Tabii, tabii.
İdrarla kaybediyoruz. iki iki buçuk litre sıvı mutlaka almamız gerekiyor. Ee, değil, tabii
Aslında sadece hamilelikte değil, yani
Genel
ki.
normal insanda bile öyle.
olarak
Çünkü
Tabii ki öyle.
aslında tabii, tabii.
baş ağrılarının yüzde seksen sebeplerinden birisi susuzluktan kaynaklanıyor.
Susuzluk.
Susuzluktu.
Beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Gıda seçiminde işte her şeyde suçladığımız o üç beyaz, işte beyaz pilav, beyaz ekmek, ani kan şekerini yükselten gıdalar e, hipoglisemi atakları yaptığı için o da baş ağrısını tetikliyor.
Hı.
Aslında siz aç kalmayayım, işte migrenim var, başım ağrımıyor, ağrımasın diyorsunuz. Bir tatlı içeriği fazla olan bir meyve bile yeseniz o insülin salınımı sizde hipoglisemi atağı yapıp bile var, tetikliyor.
Bir anda farklı oluyor. Yani pirinç pilavında bile oluyor. Evet.
Onun için bir ceviz, bir işte kuru yemiş, tahıl gibi kepekli gıdalar, değil mi Erman Hocam? Onlara destek olmak gerekiyor.
Aşermek diyecekse şimdi biz mahvolduk yani.
<laughs> Yok.
<laughs> Gece yatmadan kuru yemiş nereden bulacağız biz?
Bir o kadarcığımız olsun Erman Hocam.
Yani birazcık da aşeriyorsa hamile kadın da yesin onu.
O kadarcık da olsun artık yani lütfen <laughs> artık.
Çok da önemli değil. Yani bulgur yesin pirinç yerine
Evet, kesinlikle.
Eyvah.
mesela en azından.
Tek kaldık burada.
Yok ama olacak o kadar çünkü moral de çok önemli değil mi?
<laughs> Evet.
Kesinlikle.
Demin sudan bahsettik ya, su e, eklemlere vesaireye de iyi değil mi
Psikolojimiz.
Tabii.
vücuda?
Aynen öyle. Yani şimdi kıkırdak yapımızın yüzde yetmişi zaten bizim su.
Evet.
Yani susuz kaldığımız zaman direkt kıkırdaklar e, atrofiye gidiyor. Yani kas yapıları da öyle, kemik yapıları da öyle ama bizim özellikle kıkırdaklarımız için günlük bir, bir buçuk litre muhakkak su almamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani kıkırdağın kendini beslenmesi, o tonusu, o sertliği sağlaması için su dengesi olmazsa olmazlardan bir tanesi yani.
Dolayısıyla biz sonuçta bu kırıklardan, çıkıklardan ya da dediniz ya ileriki yaşlarda e, erimeden e, kendimizi geri tutabilmek için su içeceğiz.
Evet. Hı hı. Evet.
Beslenmeye nasıl beslen? Bunun için özel bir beslenme mesela daha mı çok fazla şey, ne bileyim D vitamini almak lazım?
Beslenme, beslenme şöyle. Kemik açısından beslenme bizim otuz beş yaşına kırk yaşına kadar aldığımızı alacağız.
Peki.
Çünkü o yaştan sonra artık bir geriye dönüş oluyor. Yani otuz beş yaşına kadar kemiği çok iyi beslersek otuz beş yaşından sonra kırk yaşından sonra o depoları kullanmaya başlıyoruz.
Peki otuz beş yaşına kadar kemiği nasıl besleyeceğiz iyi şekilde?
Süt, süt ürünleri, yani kalsiyum.
Süt.
Ben yoğurdu çok öneririm ama özellikle ev yoğurdunu çok öneririm.
Hı hı. Şimdi o süt süt ürünlerinde de çok büyük tartışma var biliyorsunuz.
Evet.
E, hani keçi sütü mü değil mi? Hocam ne düşünüyorsunuz kemik açısından?
Yani e, süt Şimdi doğal olması önemli tabii.
Evet.
Pastörize sütlerde işte e, böyle işlenmiş sütlerde biraz kalsiyum azalıyor.
Uzun vade duranlarda falan.
Azalıyor.
Evet.
Doğal süt çok daha önemli ama ben sütten ziyade yoğurt çok öneririm mesela.
Hmm.
Peynir çok öneririm. Bunlarda yoğurt biraz daha kalsiyum miktarı çok fazla.
Hmm. Hı hı.
Ee, o yüzden e, süt süt ürünleri derken bunlar tabii ki de alınacak ama yoğurt alabilirsek özellikle ev yoğurdu çok önemli.
Hı hı. Ev yoğurdu değil mi?
Evet.
Evet.
Erman Hocam, bu hani böyle kemiklerin kaynatılıp çocuklara veriyoruz ya.
Hah. Evet.
Evet.
Onun yeri var mı?
Var.
Benim annem çok yapıyor da. <laughs> Var mı?
Ben ben de öyle yani mesela <laughs>
Vallahi biz de yapıyoruz hala.
Yapıyoruz yani.
aynen öyle.
Hala yapıyoruz.
Hala yapıyoruz. O kemik bir kaynıyor, o ev bir kokuyor.
Evet, evet.
Bir kaymak çıkıyor oradan.
Evet yani o mutlaka üstü çocuğun çorbasına konuluyor, altı bize
<laughs> Evet.
Evet.
yemek yapılıyor. Genelde öyle oluyor
Evet.
Mesela şeyde e, tarhana çorbasında mesela çok tarhananın içinde çok fazla böyle besleyici işte süt, süt ürünü, yoğurt ürünü olduğu için e, kemikler için tarhanayı da ben çok öneririm.
ama. Evet, probiyotik tabii ki. Hı hı.
Kemik için tarhana.
Evet, tarhana.
Başka mesela hangi böyle?
Kolajeni alacağız. E, kolajen geçen de bahsetmiştik.
Evet.
Kolajen bizim kemiklerimizin, kıkırdaklarımızın temel yapı taşı.
Toz kolajen mesela belki. Evet.
Bunlar tabii e, et ürünlerinde e, var, sakatatlarda çok fazla var. E, Adanalıyım yine, yani sakatat çok fazla yediğimiz için ama e, kolajeni almak için sakatat ürünü almamız lazım. İşte ciğer yememiz lazım, böbrekleri, o tarz sakatat ürünleri almamızda fayda var.
Hı hı.
Ama en büyük etkenlerden birisi de egzersiz. Yine başa dönüyoruz.
Hı.
Çünkü kemik dinamik bir yapı. Bir tepki verirseniz kemik kendini daha çok geliştiriyor. Yani yere basıp yürüdüğünüz zaman kemik o etkiyi, etkiyi alıp kendini daha çok geliştirmeye başlıyor.
Hı. Hı hı.
O yüzden e, ne kadar iyi beslenirseniz beslenin, egzersizi katmazsanız hayatınıza o kemik istediğimiz kalitede olmayacak.
Aslında işleyen demir hikayesi değil mi? Bir şekilde işletmemiz gerekiyor bütün
Evet. Evet.
Günlük aktivitelerimizde bile belki bazı şeylerden e, feragat edebiliriz.
vücudumuzu. Hı hı.
İşte ev işlerinde belki küçük küçük e, ritüelleri eklersek hayatımıza, işte en yakın markete değil bir sonraki markete, işte ufak tefek birkaç kez gidip gelmek, ne bileyim evin içinde bazı
Evet. Hı hı.
Yani ben bunu standartize etmeye çalışıyorum.
hareketleri
Mesela gelen hastalarıma şey söylüyorum. Her sabah kahvaltı ediyor musun?
Hı hı.
Ediyorum. O zaman kahvaltıdan önce on beş dakikanı ayır ki unutma.
Hı hı.
Çünkü gün içinde bir sürü şeye giriyor.
Hı.
evet.
O yüzden evet, aynen öyle.
En azından rutine sokalım onu değil mi bir şekilde?
Rutine sokmak lazım.
Peki şimdi yürüyüş dedik ya, e, yürüyüşte hamileleri de soracağım ama e, herkesi sorayım. Ayakkabı önemli mi?
Çok.
Şimdi onu bir anlatalım mı?
Çok önemli.
Bitirmeden varsa vaktim yönetmenimden rica edeyim süreyi.
Ee, aslında teknoloji çok gelişti. Yani e, özel bir ayakkabı yaptırmak, e, giymek gerekmiyor ama e, yürüyüş ayakkabısı çok önemli. Neden?
Ne demek o yürüyüş ayakkabı mesela?
Ee, yumuşak tabanlı, biraz kalın tabanlı.
Yumuşak tabanlı, evet.
Benim ayakkabım biraz uygun. Yani tam yürüyüş ayakkabısı değil ama böyle tabanı biraz kalın tabanlı olacak.
Bakayım, evet gösterelim onu, evet. Böyle kalın tabanlı olacak değil mi birazcık?
Ee, gerekirse hatta böyle içinde şeyleri oluyor, e, emme şeyleri oluyor.
Ha böyle spor, yeni spor şeylerinde var böyle, ne, ne diyorlar ona?
Evet, e, <laughs> aklımıza gelmedi.
E, asansörlü, asansörlü
Şeklini destekleyici.
<laughs> Aynen öyle.
diyorlar, şöyle bir asansörlü gibi, evet.
Ee, aslında yürüyüş için ayakkabılar çok üretiliyor. Yani hayır, hafif topuklu olacak.
Çok dümdüz olmaması lazım değil mi? Biz, sizinkinde bile var.
Dolaşım için de öyle.
Aynen, e, böyle bir topuk
Bakın sizinkinde
Evet.
olması lazım.
şu tarafa doğru gösterirseniz sizinkinde bile var topuğu.
Evet, aynen.
Evet, evet.
Evet.
Yürüyüş için topuk muhakkak. Yani e, biraz hafif e, aşil tendonu gerginliğini azaltacak hafif topuklu olması gerekiyor. Muhakkak topuklu olması lazım.
Çünkü o dümdüz, ben çok o babetler dediğimiz
E,
Daha çok yoruyor.
ara sıra baya baya bel ağrısı falan yapıyor.
tabii uygun kıyafet sporun olmazsa olmasından.
Evet.
Yani sadece Ayakkabı değil, üstündeki kıyafet bile çok önemli.
Evet.
Çok e, kıyafet yüzünden kas tendon yaralanmalarıyla çok karşılaşıyoruz.
Nasıl yani? Hiç bunu ilk defa duydum hocam. Ne demek o? Ne yanlış giyiyoruz da kas tendon?
Yani mesela uygun ayakkabı giymezsek aşil tendonumuz arkadan çekebilir.
Evet. Ha.
E, bel ağrısı yaşayabiliriz. E, ayakımızda mesela nasır oluşabilir, yaralar oluşabilir. Bunlar hep aslında uygun ayakkabı
Ha.
Çıkıntılar olabilir.
Peki kıyafet ne seçeceğiz sporda?
giymemekten kaynak. Evet. Yani kıyafet genelde şey önerirler. Fazla mesela teri üstümüze tutmayan, hafif e, yapacağınız aktiviteye göre değişiyor tabii.
Pamuklu.
Ha.
E, aktif, yoğun bir aerobik egzersiz yapıyorsak üstümüzde ıslak şeyin kalmaması lazım.
Ha.
Teri atan kıyafetler daha relax.
Yani sentetik olmaması lazım bir şekilde.
Evet, aynen öyle.
Hiç bunu sağlığı etkileyici, hani belki kokar mokar falan da hani sağlığı etkileyici aklıma gelmemişti.
Hı. Kas ağrıları çok fazla oluyor.
Hmm.
Ter üstümüze soğuduğu zaman, ıslaklık kaldığı zaman e, uygun kıyafeti değiştirmezsek de üstümüzde kalırsa o zaman kas spazmlarıyla karşılaşıyoruz.
Hmm. Hmm.
E, o zaman da onları çözmek on on beş günümüzü alıyor açıkçası.
Hmm. Dolayısıyla e, şeyde ayakkabı çok önemli,
Fayda vereceğine zarar.
Önemli.
kıyafet çok önemli, tempo.
Tempo çok önemli. Hep yürüyüş temposundan bahsederiz.
Tamam.
Ben e, belki yürüyüş bantlarında görmüşüzdür ama m, saatte altı kilometre hız mesela öneriyorum. altı kilometreden daha fazla gitmeyeceğiz. E, tempolu yürüyüş saatte altı kilometre hız demek.
Altı hiç fena değil zaten. Altı bayağı hızlı aslında, çok öyle çok da fazla şey değil, bayağı tempolu bir yürüyüş.
Kişiye göre değişir ama işte.
Sınırımızı bileceğiz belki.
Hocam gidiyor on iki ile on üç ile
<laughs> Öyle.
Sınırımızı bileceğiz.
yani, değil mi? O zaman bu pazar sabahı buradan herkese diyelim ki hadi yürüyüşe davet edelim.
Yürüyüşe davet edelim. Öyle yapalım.
Ee, dışarıda çıkabilirsiniz, evin içinde olabilir ya da bilim iskemlede otur kalkla olabilir.
Evet.
Bir hareket yapın diyelim, değil mi buradan? Bir harekete davet edelim, öyle bitirelim mi?
Aynen öyle.
Evet.
Evet, ne diyeceksiniz?
Hı.
Hareketle kalın diyeceğim. Benim hep sloganım bu.
Hareketle kalın.
İyiye kalın, sağlıklı kalın, hareketle kalın.
Hareketle kalsınlar.
Her şeyden önce sağlığınız için mutlaka hareketli kalın.
Hareketle kalın ve gülümseyin, hocam onu söyleyecektir.
Ya, evet, evet.
Çünkü hayata gülen gözlerle bakın. Her şeyden önce de bu pazarlık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.